Herkese merhabalar. Arkadaşlar artık yaz geldi. iki bin yirmi bir yılının yaz dönemindeyiz ve havalar gerçekten çok güzel ısındı. Ama korona sebebiyle dışarıya çıkamıyoruz. Peki mangal keyfimiz yarım mı kalacak? Tabii ki yarım kalmayacak. Ben de elektrikli bir ızgara var. Bununla alakalı daha önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Şu anda üç dört senedir düzenli olarak kullanmaktayız. Yaz, kış her zaman kullanıyoruz. Ayrıca bu elektrikli ızgaradan zaten almayan da kalmamıştır diye düşünüyorum. Almayan da varsa artık bu dönemde herhalde alır. Biz mangal keyfimize bu şekilde devam edeceğiz. Sinbo marka bir ızgara. Gördüğünüz gibi iç tarafında alt su konulan hazne sıcaktan dolayı içindeki boyası kalktı. Onun dışında ısıtıcı rezistans hala sağlam, herhangi bir sıkıntı yok. Üstündeki ızgara bile hala aynı orijinal ızgarası. Şu aparatlar vardı. Bunlardan bir iki tanesini kaybetmiştim. Sinbo'yu aradığımda bana iyi niyet göstergesi olarak dört tane bir set olarak bundan gönderdiler arkadaşlar. Onun dışında hala kullanmaya devam ediyorum. Bu tür alacaklara sadece tavsiyem şu: ayaklı modeli alsınlar. Ben aldığımda ayaklı modeli yoktu. Yani onun için ben sehpa kullanıyorum. Ayaklı modelde yanlış hatırlamıyorsam altta raf bölümü de vardı. Tavsiye ederim arkadaşlar. Biz çok memnunuz. Duman yok. Köz derdi yok. Her an hazır. Gördüğünüz gibi ben ilk önce soğanla elim yandığı için fazla yaklaştıramıyorum. Heh, of, çok sıcak. Közümüz hazır gördüğünüz gibi. Yaklaşık iki dakika içerisinde şu sıcaklık muazzam derecelere çıkıyor ve şu anda ızgara yapmak için hazır. Kanatım ve köftem var. Baharatını bu şekilde kendim karıştıracağım ve ızgaranın üzerine atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen cızırtı sesleri geldi. Yerleştirir yerleştirmez. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar kırk beş liraya mı ne almıştım bu mangalı. Şöyle kutusunu da size göstereyim. Elektrikli ızgara S B G yetmiş bir sıfır iki modeliydi. Bunda ayak yok arkadaşlar. Ayak olmadığı için ben üzerine ayrıca işte sehpa ile kullanıyorum. Siz alırken bunun ayaklı modelini alın. üç dört kullanım sonrasında zaten parasını çıkartıyor arkadaşlar. Çok da memnunuz. Her zaman elimizin altında közler hazırmış gibi mangalımızı yapmak için kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu işin sadece püf noktası kullandıktan sonra hemen temizlemek ve kutusuna koymak arkadaşlar. Eğer zamanında temizlemezseniz deforme olması Kaçınılmaz olur. Önemli olan kullandıktan sonra temizleyerek yerine, kutusuna kaldırmak. Başka da bir bakımı, bir şeyi yok arkadaşlar. Daha önceki videolarda birkaç yorum vardı. O yüzden onlardan da bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz parçaların hepsini isterseniz bulaşık makinesinde yıkayabiliyorsunuz. Ki ben de öyle yapıyorum. Parçaları teker teker alıyorsunuz ve bulaşık makinesinde yıkayabiliyorsunuz. O çok güzel. Başka bir soru daha vardı. Alttaki su haznesindeki su rezistans aracılığıyla elektrik çarpmasına sebep oluyor mu diye sormuşlardı. Birkaç tane buna benzer soru vardı. Arkadaşlar zaten orası şu anda çok sıcak. Yani oraya elinizi götüremezsiniz. Hani köze dokunmak gibi. Yani büyük ihtimal oraya elinizi değdirdiğinizde eliniz yanacaktır. Elektrik çarpmasından mı yoksa sıcaklıktan mı onu artık siz karar verin. O yüzden o bölgeye zaten yaklaşmıyorsunuz. Kaldı ki o su zaten başka bir yere değmiyor ve etrafı da gördüğünüz gibi şu çerçeve zaten plastik. Şu siyah çerçeve arkadaşlar plastik. Elektrik çarpmasıyla alakalı herhangi bir sıkıntı olmaz. İşiniz bittiğinde zaten ilk önce gördüğünüz gibi şuradaki anahtarı kapatıyorsunuz. Şu anda beşinci derecede yanıyor. Onu kapatıyorsunuz ve o şekilde parçaları çıkartıyorsunuz. Yine sorular varsa arkadaşlar yorumdan sorabilirsiniz. Yine bir soru vardı. Ee, işte köz mangalının tadını veriyorum diye. Arkadaşlar aynısı, hiçbir fark yok. Tamamen aynısı. Bunun artısı şu. Bunda duman yok. Köz derdi yok. Eyvah yetişecek mi derdi yok. Onunla uğraşmıyorsunuz ve tamamen ızgara tadı, mangal tadını alıyorsunuz arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılının Ramazan ayındayız. Şimdi iftara doğru hazırlıklarımızı bu şekilde başladık. Arkadaşlar çevirme vakti geldi. beş dakika olmadı daha. Bakalım. Oo, evet görüyorsunuz. Rengi ne güzel de değişmiş. Böyle birkaç tane daha göstereyim. Hatta geç bile kalmış olabilirim. Allah, geç kalmışız. Hızlı bir şekilde hemen. Şu orta bölümü arkadaşlar çok daha erken oluyor. Közler orada daha böyle canlı herhalde. Çok güzel. Hızlı bir şekilde. Köz derdi yok, duman derdi yok. Apartmanda yapmış olmamıza rağmen gördüğünüz gibi hiç kimseye rahatsızlık vermiyoruz. Evet, hepsini şu anda çevirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renkler nar kırmızısına dönmüş durumda. Sadece şu köşedekiler, kenar taraftakiler biraz daha herhalde bir tur daha çevirme isteyebilir. Onun dışında hepsi tamam. Kullanma sıklığını da size söyleyeyim. Arkadaşlar kış döneminde ayda bir kullanıyoruz. Ama yaz döneminde neredeyse her hafta kullanıyoruz arkadaşlar.
Yani sadece hani et için değil, biber, patlıcan için de gerçekten çok güzel oluyor. Şu an dört yıl oldu. dört yıldır da Allah nazardan saklasın kullanmaya devam ediyoruz. Yani parasını fazlasıyla çıkarttı arkadaşlar. Konforuna zaten diyecek bir şey yok. Şu an tamamen oldu. Bazı ortada olanları erkenden aldım. Şimdi geri kalanları da gördüğünüz gibi. Yani normal ızgaradan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yani tekrar tekrar söylüyorum. Nar gibi. Gerçekten nar gibi yani. Bundan fazlası olmaz. Şimdi arkadaşlar artık yemeğe az kaldığı için köfteleri en sona bırakmıştım. Köfteler çünkü çok hızlı oluyor. Hemen artık şöyle göreyim. Gördüğünüz gibi cızır cızır. Şimdi köfteleri yapacağım ve mangalımızı kapatacağız. Şimdi arkadaşlar köftelerimizi yerleştirdim. Zaten akşam da oldu sayılır. Şöyle size manzarayı tekrar bir göstereyim. Gerçekten çok güzel bir görüntü var şu anda. Evet, mangal cızırdımız da devam ediyor. Cızır cızır. Evet, köftelerimizin bir yüzü gördüğünüz gibi oldu. Şöyle hemen göstereyim. Hatta geç bile kalmışım. Allah yanacak yani. Arkadaşlar BİM'e, A yüz bire, şoka geliyor. Oralardan uygun fiyata bu şekilde alabilirsiniz. iki üç dakikada da bunlar hazır olacak. Sorularınız varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Umarım fikir verici, faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.